Hem kafemin adı olsun, <laughs> hem bizi yansıtsın. Çeşitli, renkli. Okul hayatından sonra iş hayatım başladı. Bir birikim yapıp 5-6 sene sonra kendime bir turizm şirketi kurdum. Ondan sonra deprem oldu. Depremden dolayı turizm şirketimi satmak zorunda kaldım. Bir ara verdikten sonra şimdi buradayım. Kayıplarımız oldu. Birçok kaybımız oldu. Maddi kaybımız manevi kayıptan daha fazla. İnsanların gözünde tabii ki bu maddi kayıplar cana geleceğine mala gelsin gibi görünüyor ama bizim senelerin birikimleri gitti. Öyle kolay değil yani. Mal da canın yongası aynı zamanda, hani mal da bir yerde gerekli. O yüzden hem mal olarak hem manevi olarak maddi manevi tükendik depremde. O yüzden zaten kendi şirketimi sattım. Ufak da olsa aileme destek verebilmek, kendi ayaklarımızın üzerinde tekrardan durmak için. Kalan birikimle de zaten dediğim gibi burayı hem evim üst katta, alt katta burası da boş görünce böyle bir deneyim yapmak istedim, denemek istedim. İşin açıkçası hiçbir amacım yoktu burayı açtığımda, hiçbir fikrim de yoktu. Dizi film seyretmiyorum. Sosyal medyayla da çok böyle alakalı sayılmam. Bir gün evimden çıkarken burası daha önce seyahat ofisiydi ama harabe bir yerdi. Olur mu buradan dedim. Bir girdim, çok tadilat gerekiyordu. Yaparsın dedim yavaş yavaş. Bir başladık. Bir ay sonunda bu kadar olmasa da biraz güzel bir işler olacağını kafamda oturtturdum. Önce butik patiseriydi aslında. Pasta, tatlı yapıyordum. Benim komşularım Hataylı olduğumu biliyor, yemeklerimi de biliyorlar. Belkıs neden yemeği de eklemiyorsun dediler. Olabilir mi ki dedim, bir denedim. Yemek pastaneden daha çok tuttu. Tatlıdan, pastadan daha çok tuttu. O zaman dedim burası butik kafe olsun. İkinci ayda butik kafe yapmaya karar verdim. İzinlerimi de o şekilde aldım. Butik kafe olarak aldım. Ondan sonra başladım etrafa falan tanıtmaya. Çok dediğim gibi sosyal medyayla da alakam olmadığı için çok yayıldık mı? Hayır. Mahalle arasında açılmış mahalleli özel bir kafe gibi oldu aslında. Yazın çok keyifli zamanlar geçirdik. Burada komşularımız, herkes iniyor. Yaşlısı genci çocuğu hepimiz burada oturduk. Güzel vakitler geçirdik.
En önemlisi yani bu kafede oturanlar hani bir kafe gibi hissetmiyorlar. Hani kendi yerleri gibi hissediyorlar. Kendileri geçip çay alabilirler, kendileri yemeği alabilirler, görebilirler mutfağımı istedikleri zaman. Ay girmeyin pis gibi bir derdim yok. Ya da girmeyin orası benim özel alanım gibi bir derdim yok. Benimsemelerini istiyorum yani burayı. Salaş bir yer olsun istedim. Öyle oldu. Bence en önemli şey burada bir ruh var. Görünmeyen bir ruh var. Yani buraya girdiğinizde sıcak bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Diğer yerlere girdiğinizde amacınız neyse o. Kafeye örnek veriyorum, bir restoranta girdiğinizde yemek yemek sadece amacınız oluyor. Ama buraya girdiğinizde eski şarkılar olsun, işte yemekler olsun. Ben her gelen müşteriyi hani müşteri olarak görmeyip muhabbet edebilen biriyim. Yemeği beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Eklememi istediğiniz bir şey var mı? Ya da beğenmediğiniz bir şey var mı? Derken bir muhabbet açılıyor. Sanki hani bir restoranda değil de evinde yemek yiyormuş gibi hissediyor ve bir daha geliyor. Bu sefer muhabbete geliyor, çaya kahveye geliyor. Yani buranın bir ruhu var. Buranın bir sıcaklığı var, albenisi var. Ama diğer restoranlarda isme gidersiniz. Benim kafeme gelen insanlar çoğu benim kafemin adını bilmezler. Belkıs olarak bilirler burayı. Belkıs'a geliyorlar. Yani içeride bir enerji var, işte içeride bir sıcaklık var, muhabbet var, dostluk var, kardeşlik var diyerek geliyorlar. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Genellikle aldığım olumlu eleştirilerin başında temizlik geliyor. Yemek yaparken dikkat ediyorum. Onun dışında kullandığım malzemeleri kaliteli seçiyorum. Aynı yemekten ben yiyorum çünkü. Benim yemediğim yemeği asla satmıyorum. Benim damak zevkime uygun yemekler yapıyorum zaten genelde. Benim yiyeceğim yemek temiz olacaksa satacağım da yemek temiz olacak kafasındayım. O gördüğünüz fast food restoranlar falan kendileri yemediği için halkın sağlığıyla oynamaları çok daha basit oluyor. İşin özü benim görüşüm diyeyim. Olumsuz sadece tek bir yanıt aldım. Onu da ben olumsuz olarak değerlendirmiyorum. Hayvanların buraya girip çıkıyor olması. Tek olumsuz yanıtlarımdan biri. Kediler burayı çok seviyor. Çünkü ben kedileri çok seviyorum. Ama onların maması var. İnsan gıdası asla tüketmiyorlar. Masalara çıkmazlar. Yemeklere karışmazlar. Çok da çıktığında rahatsız oluyorsanız püf bir noktadır. Herkes öğrensin. Kedilerin yüzüne üflediğinizde olduğu mekanı terk ederler zaten. Yani bu kadar basit aslında bu. Tek olumsuz yanıt bu ama da onu da aşıyoruz. Yani gelen artık gelmesi sıklaşan müşteriler de onlara alıştı diyebilirim. Yani kedi dostu olmak birazcık bana dezavantaj yaşatıyor. Onun dışında hiçbir dezavantajım olmadı. Dediğim gibi her şey çok güzel gidiyor.
Yani olumlu yanıtlar daha çok alıyorum. Mahalle arasında böyle bir kafe olması, mahalleliye yönelik olması, salaş olması. Yani pijama kadar değil de eşofman takımıyla bile gelip oturup çay içebiliyorlar. Bunlar da onlara hoşluk katıyor. Bir yardım almayı da düşündüm. Yapamadım. Yani burası benim alanım. Bir başkası gelince olmuyor. Zaten küçük bir mekan gördüğünüz gibi. Evet, çok fazla efor sarf etmeniz gerekiyor. Uykunuzdan fedakarlık yapmanız gerekiyor. Özel hayatınızdan fedakarlık yapmanız gerekiyor. Benim sosyalliğim, aktivitem, işim, hayatım burası oldu. Genelde eskiden sabah 5'te kalkıp 7'de servis başlatıyordum. Gözleme yapıyordum. Şimdi gözlemeyi kaldırdığımız için 7'de kalkıp 8'de servise başlıyorum. Gece 12'ye kadar bu devam ediyor. Yemekler, servisler vesaire. Buradaki tek hani kadın olarak zorluk yaşadığım diyeyim. Erkek gücü gereken işlerde zorluk yaşıyorum. Onu da çok sağ olsun komşularım hallediyor. Taşıma ya da bir yer bozulur, onarımı falan. Bu şekilde. Onun dışında hiç erkeklere muhtaç değilim. Kendi işimi kendim yapıyorum. Kendim paramı kazanıyorum. Bu yeni değil. 17 senedir böyle. Allah razı olsun. Evet, ailem arkamda ama ben yardım talep etmiyorum. Hoşuma gidiyor kendim bir şeyleri çabalamak, kendim bir şeyleri elde etmek, kimseye muhtaç olmamak, ayaklarımın üstünde durmak. Az mı kazanıyorum? Az kazanıyorum ama yetiyor. Çok böyle lüks hayallerim de yok zaten. Küçük bir esnaf olarak geçiyoruz burada. Hani bizi görsünler, sadece onu istiyorum. Ben ilk burayı açtığım zaman mahallemde çok aşırı paket servis var. Burası aslında Nişantaşı'na çok yakın, işlek bir cadde, üst caddem. Bir alt sokağındayım ve aşırı derecede buraya paket servisi geliyordu. Ben yaparım demiştim. Mahalleden hiç destek alamadım bu konuda, yemek konusunda söyleyeyim. 3-5 kişi dışında. Bizleri de görsünler istiyoruz. Hani yani bir denesinler, ev yemeklerini bir denesinler, fast food'dan uzaklaşsınlar. Belki de beğenecekler.